İyi akşamlar değerli izleyenler. Gündeme çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Bugün sosyal medyanın gündeminden düşmeyen bir haberle başlıyoruz. Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrası piyasalarda hareketlilik sürüyor. Dolar 13 lirayı, Euro 15 lirayı, gram altın ise 750 lirayı göstererek rekor tazeledi.
Merkez Bankası'nın seri faiz indirimleri sonrası TL'deki sert değer kaybı devam ediyor. Dün günü 11,25'ten tamamlayan dolar yeni güne rekorla başladı. Kur 13,50 lira seviyesini görerek rekor tazeledi. Dün günü 657 liradan tamamlayan altının gram fiyatı ise dolardaki yükselişe paralel hareket ediyor. Gram altın 761 lirayla tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Dünü 12,65'ten tamamlayan euro ise 15,20 ile rekor kırdı. Eylül'den bu yana 400 baz puan faiz indirimi yapan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın indirimlere devam edeceğinin sinyalini de vermesi TL'deki değer kaybının ana nedeni konumunda.
AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan erken seçim olmayacağını belirterek 2023 Haziran seçimlerinde mecliste çoğunluğu elde ederek rekoru çok daha ileriye taşıyacağız dedi.
Partimizin 20 yıllık geçmişindeki 150. genişletilmiş il başkanları toplantımızı icra ediyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında açıklamalarda bulundu.
Girdiğimiz her seçimden istisnasız birinci çıktık. Yeni yönetim sisteminin bir parçası olan ittifaklarda da %50'nin altına hiç düşmedik. Şu anda ana muhalefet, muhalefet niye bu kadar yırtınıyor? Niye bu kadar çılgına dönüyor? Çünkü gelecekleri yerin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Onun için de AK Parti ve MHP sağladıkları bu başarının önüne geçemeyeceklerini çok iyi biliyorlar. AK Parti bu başarısıyla dünya demokrasilerinde bu kadar uzun süre, bu kadar yüksek oy seviyesini ve iktidarını koruyabilmiş istisnai örneklerin en başında geliyor. İnşallah 2023 Haziran seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığını yeniden kazanarak hem Cumhur İttifakı olarak mecliste çoğunluğu elde ederek bu rekoru çok daha ileriye taşıyacağız.
Erken seçimle ilgili açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, olmayacak erken seçim, Haziran 2023 diyerek şu ifadelere yer verdi.
Esasen Biz bundan 10 yıl önce 2023 hedeflerimizi ilan ettiğimizde mevcut takvime göre seçim yılı 2024'tü. Fakat ilginçtir. Hala erken seçim, erken seçim. Ya olmayacak erken seçim. Haziran 2023.
Yeni iletişim teknolojileri ve yerel medyanın geleceği çalıştayına katılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, dijital çağda yerel medyamızın işlevini yitirmemesi adına ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini tüm içtenliğimle bir kez daha paylaşmak istiyorum diye konuştu.
Bildiğiniz gibi dünya çok büyük bir dönüşüm yaşıyor.
Ulucanlar Cezaevi Müzesi'nde düzenlenen Yeni İletişim Teknolojileri ve Yerel Medyanın Geleceği çalıştayına katılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bugün geleneksel medya mecra ve uygulamaları dijitalleşme karşısında çok önemli bir sınav veriyor dedi.
Bugün geleneksel medya, mecra ve uygulamaları dijitalleşme karşısında çok önemli bir sınav veriyor. Gerçek haber, nitelikli içerik ve anlık bilgiye erişim kanallarını gözden geçirdiğimizde dijitalin sunduğu imkanların kapsama alanının genişlediğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Geleneksel medyanın yeni medya karşısında nasıl pozisyon alacağı, optimizasyon süreçleri bugün sadece ülkemizde değil, tüm dünyada çok detaylı bir şekilde tartışılıyor. Ekonomi ve eğitim kalemlerinden sonra yapay zeka teknolojilerinden en çok etkilenecek üçüncü sektör olan geleneksel medyanın bundan sonraki serüveni hepimizi yakinen ilgilendiriyor. Elbette yerel demokrasimizin en işlevsel araçlarından olan yerel medya kuruluşlarının tüm bu dönüşüm karşısındaki durumu üzerinde ayrıca düşülmesi gereken başlıklarımızdan biri olarak duruyor.
Bakan Ersoy, medyada dönüşüm için çalışmaya devam edilmesi gerektiğinin altını çizerek şu açıklamalarda bulundu.
Yeni teknolojik çağa ayak uydurabilecek enerjiyi, dinamizmi hiç kaybetmeden yerel medyada dönüşüm için çalışmaya devam etmeliyiz. Değerli konuklar, bu anlayış doğrultusunda Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bu süreçte sizlerin yanında olduğumuzu açık bir şekilde belirtmek istiyorum. Dijital çağda yerel medyamızın işlevini yitirmemesi adına ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini tüm içtenliğimle bir kez daha paylaşmak istiyorum. Bu demokrasimizin daha köklü bir şekilde yerleşmesi için de kaçınılmaz bir gerçek ve gerekliliktir.
Düzenlenen çalıştaya Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Dura, Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan, Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru ve Kanal Urfa Genel Müdürü Ferhat Özer de katıldı.
Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından düzenlenen çalıştaya katılan Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'a plaket ve çeşitli hediyeler takdim etti.
Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından düzenlenen Yeni İletişim Teknolojileri ve Yerel Medyanın Geleceği konulu çalıştay, ülkenin dört bir yanından katılan medya temsilcilerini bir araya getirdi. Gerçekleşen çalıştaya Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru ve Kanal Urfa Genel Müdürü Ferhat Özer de katıldı. Numan Kurtulmuş'un da konuşma gerçekleştirdiği çalıştayda yerel medyanın sorunları ve geleceğine dair sunumlar yer aldı. Çalıştay sonrası Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, günün anısına AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'a plaket takdim ederek çeşitli hediyeler verdi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin organize sanayi bölgesinde yapımını sürdürdüğü 6 adet fabrika ile 4500 kişinin ayakkabı sektöründe istihdam edilmesi hedefleniyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin organize sanayi bölgesinde yapımını sürdürdüğü 6 adet fabrikayla 4500 kişinin istihdam edilmesi amaçlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bölgeye yeni iş alanlarının kazandırılması, Şanlıurfalı gençlerin istihdam edilmesi için de çalışmalarını sürdürüyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürüttüğü cazibe merkezlerini destekleme programıyla ayakkabı üretim merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Şanlıurfa, Büyükşehir Belediyesi'nin yapımını sürdürdüğü fabrikalarla ayakkabıcılık sektörü için cazibe merkezi haline gelecek. Fabrika yapım çalışmalarının hummalı bir şekilde sürdüğü Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde inşaat çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte Şanlıurfa'nın üretim ve istihdamına önemli ölçüde katkı sağlanacak. Yapılacak fabrikalarda 3 vardiya halinde 4500 kişiye iş imkanı sağlanmış olacak.
24 Kasım Öğretmenler Günü'nde bir gün kala Şanlıurfa'daki çiçekçilerde yoğunluk beklenirken eskiye oranla satışların düştüğünü belirtirken çiçekçiler durumdan muzdarip.
Öğretmenler Günü'nün en çok tercih edilen hediyelerin başında gelen elbette çiçek oluyor.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor.
Bu kapsamda 24 Kasım Öğretmenler Günü'nün arifesinde çiçekçiler bu özel güne hazırlık yapıyor.
Farklı oyun tarzlarını mümkün kılan ajanlar oynamak ilgini çekiyorsa.
Covid-19 pandemisi nedeniyle bir sene önceki Öğretmenler Günü'nde satış yapamayan çiçekçiler bu yılda pek ümitli değiller. Yükselen dolarla beraber çiçek fiyatlarında da yükseliş yaşanıyor. Alım gücünün de azaldığına dikkat çeken 35 yıllık çiçekçi Ramazan Görgen şöyle konuştu.
Vallahi şöyle söyleyeyim, şimdi geçen evvel senelere göre yani %50'si bile yok. Belki herhalde bu hayat şartlarının, insanların bu geçim sıkıntısı bunları etkili olabilir yani. Ama dediğim gibi yani eskiden mesela bir yoğunluk olurdu, önceden siparişler gelirdi. Şimdi belki 3 tane 4 tane belki oluyorsa önceden mesela bir günde 10 tane rahat sipariş geliyordu, 15 tane geliyordu. Şimdi 3 tane 4 tane, yani 3'te 1'e 4'te 1'e düştü diyebilirim yani. Tabii ki öğretmenlerimiz başımızın tacı. Yani onlar, yani Hazreti Ali'nin dediği bana bir harf öğreten 40 yıl kölesi olurum. Yani tabii onlara saygımız, sevgimiz sonsuzdur. Biz de o sıralardan geçtik. Biz de okullar okuduk, ortaokul, lise, o dönemlerden geçtik. Fakat şunu da söyleyeyim, o şimdiki gençlerde o şey yok.
Terör örgütü PKK tarafından haince katledilen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın'ın babası Sadık Yalçın, "Bizler gitmezsek oraya kimler gidecek" sözlerini söyleyerek kızının gittiğini ifade etti.
9 Haziran 2017'de terör örgütü PKK tarafından haince katledilen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın'ın babası Sadık Yalçın, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Aybüke öğretmenin olmadığı 5. Öğretmenler Günü'nü kutladıklarını söyleyen Baba Yalçın şöyle konuştu.
Gönül isterdi ki kendimiz de kızımızın yanımıza gelerek bugünü güzel bir şekilde kutlayalım. Onunla hasbihal edelim. Ama maalesef ülkemizin bulunduğu coğrafyanın kıymeti itibariyle, değeri itibariyle harici ve dahili, atanın söylediği gibi harici ve dahili düşmanlarımız eksik olmuyor. Bunların 200'e yakını, yanılmıyorsam 179 olması lazım, öğretmenimiz var. Bana söylemiş olduğu bir söz, yani bizi derinden etkileyerek, yani hep beraber gittik. Babacığım, bayrağın dalgalandığı her yer bizim vatanımızdır. Bizler gitmesek oraya kim gidecek diye hitap ederek gideceğini ifade etti. Ülkemizin bir toprak parçasında görev yapmak kutsaldır. Onun için bütün öğretmenlerimizin her tarafta görev yapabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Terörün kalıntılarının da en kısa zamanda güvenlik güçlerimizin, Sayın Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın üstün gayretleriyle mutlaka def edileceğini ve kökünün kazınacağını eminiz.
Haliliye Belediyesi parklardaki yenileme ve trafo boyama çalışmalarıyla parkların çehresini değiştirerek güzel görünüme kavuşturuyor.
Haliliye Belediyesi parklardaki yenileme ve trafo boyama çalışmalarıyla parkların çehresini değiştiriyor. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü Yeşilin ve Doğanın Kalbi Haliliye sloganıyla ilçenin yeşil alan miktarını artıracak çalışmalar ve mevcut parklarda düzenlemeler yapmayı sürdürüyor. Ahmet Yesevi Mahallesi'nde yapımına başlanan iki ayrı parkın tamamlanması için ekipler çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettiriyor. Yeni parklarda bordür döşeme ve kırmızı toprak serimini yapan ekipler çalışmaları hızlı bir şekilde tamamlayarak yeni parkları vatandaşların hizmetine sunmayı amaçlıyor. Bağlarbaşı Mahallesi'ndeki Cuma Gönüllü Parkı'ndaysa başlatılan kamelya ve bank yenileme çalışmaları tamamlandı. Sırrın Mahallesi'nde bulunan parklarda da Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri tarafından trafo binaları boyanarak trafoların güzel görünüm kazanması sağlanıyor.
Turkovac'ın faz 3 çalışmaları kapsamında Şanlıurfa'da gönüllülerin aşılanmasına devam ediliyor.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Turkovac Aşı Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Profesör Doktor Mehmet Gülüm, 18-60 yaş arasındaki tüm gönüllüleri uygun kriterleri sağladığı takdirde çalışmaya dahil edeceklerini ifade ederek şöyle konuştu.
Bildiğiniz gibi Şanlıurfa Turkovac 3. faz çalışmalarında 48 merkezden biri. Bunu biz de burada yürütüyoruz. Biraz daha bu konuda sayılarımızın yüksek olmasını arzu ederiz. Sayılarımız fena değil ama biraz daha yüksek olmasını arzu ederiz. Bunun önemi şu, sayılar belli bir noktada olursa aşının kullanıma sunulma hızı artacak. Buna da ihtiyacımız var. Bir yerli aşımıza ihtiyacımız var. Bunu bir an önce tamamlamasında fayda var. Şunu mutlulukla söyleyebilirim. Çevre illerden de, Mardin'den, Adıyaman'dan da bu çalışmamıza katılanlar, vatandaşlarımız var. Onu da inşallah burada açtığımız 3 nokta var. 3 aşı uygulama merkezimiz var. Standartlar gereği bu şekilde açıldılar. Burada da bunlar inşallah Aşılar tamamlanınca da bir an önce yerli aşımıza da kavuşmuş olacağız.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ilçe genelinde gerçekleştirdiği sabah gezilerine ilçenin en hızlı büyüyen mahallesi olan Seyrantepe ile devam etti.
Parsel içinden mi geçiliyor?
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ilçeyi adım adım gezmeyi sürdürüyor. İlçenin en hızlı büyüyen mahallesi olan Seyrantepe'de incelemelerde bulunan Başkan Baydilli, yapılan çalışmalar hakkında teknik ekipten bilgi aldı.
Sonrası?
Karaköprü'ye hizmet ederken ilçenin eksikliklerini, sorunlarını yerinde görmenin önemli olduğunu dile getirerek teknik ekibimizle birlikte ilçemizin en hızlı büyüyen mahallesi olan Seyrantepe'de incelemelerde bulunduk dedi.
O zaman şöyle bir şey mi oluşur?
Bu arada yaklaşık 30 bin nüfusa sahip olan Seyrantepe Mahallesi'nde Karaköprü Belediyesi tarafından 80 bin metrekare yeşil alan, 4. Murat Kültür Merkezi, Muhtar Evi, çok amaçlı salon ve kapalı semt pazarı yapıldı.
Biz iletiriz. Nem Koleji'nin oraya, öyle mi?
Aynen.
En yakın otobüs hangisi?
Şu an 74 nolu geçiyor.
En yakını 74.
Aynen.
Tamam, ben iletirim. Not aldınız mı?
Değerli izleyenler, Şanlıurfa'da çaldıkları yaklaşık 600 kiloluk ineği otomobille satmaya götüren 5 zanlı jandarma tarafından suçüstü yakalandı.
Şanlıurfa'da çaldıkları yaklaşık 600 kiloluk ineği otomobille satmaya götüren 5 zanlı jandarma tarafından suçüstü yakalandı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yaşandı. İneğinin çalındığını söyleyen bir vatandaş Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Muratlı Jandarma Karakolu'na başvurdu. Bölgede çalışma başlatan jandarma ekipleri güzergah üzerindeki kamera kayıtlarını inceleyerek görgü tanıklarının ifadesine başvurdu. Yaklaşık bir aylık bir çalışma sonucunda ineği çalan zanlıların SK, İB, NC, MEK ve SI olduğu belirlendi. Takip alınan şahıslar çaldıkları ineği otomobille satmaya götürürken yakalandı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen SK, İB, NC, MEK ve SI tutuklanarak cezaevine gönderildi. Jandarma tarafından İB isimli şahsın evinde yapılan aramadaysa 2 kilo esrar maddesi ele geçirildi. İnek sahibine teslim edilirken olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği belirtildi.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, Yenişehir Mahallesi'nde devam eden sıcak asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, Yenişehir Mahallesi'ndeki çalışmaları inceledi. Başkan Ekinci, Viranşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince Yenişehir Mahallesi'nde altyapısı biten 17. Caddede başlatılan asfalt çalışmalarını inceledi, yürütülen çalışmaların son durumu hakkında birim yetkililerinden bilgi aldı. Asfalt ekibine kolaylıklar dileyen ve kendi elleriyle tatlı ikram eden Başkan Salih Ekinci, Yenişehir Mahallesi'ni daha önce altyapı şantiyesine, şimdi de üst yapı şantiyesine çevirdiklerini söyledi.
Evet değerli hemşerilerim, geçen gün de buradaydık. Üst yapı çalışma PMT serimine başlamıştık. Ve bugün itibariyle 17. Caddemizde, Eski Salı Pazarı Caddemizde asfalt serimine de başladık. Elhamdülillah Viranşehir, Yenişehir'i yeniden imar ediyoruz. Siz de sürekli aynı şeyi söylüyorum belki diyorsunuz ama hakikaten biz bir altyapı şantiyesine çevirdiğimiz Yenişehir Mahallemizi şu anda da bir üst yapı şantiyesine çevirdik.
Viranşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen yol yapım çalışmalarını büyük bir memnuniyetle karşılayan mahalle sakinleri Başkan Salih Ekinci ve ekibine teşekkür etti.
Çalışmalarına teşekkür ettim. Salih Ekinci ve ekiplerine teşekkür ediyorum.
Çalışmalarından dolayı Viranşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Özellikle Salih Ekinci ve ekibine. Bu yolların bu dönemde yapılması çok güzel oldu.
Şanlıurfa Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi 22-28 Kasım Toplum Ağız Diş Sağlığı Haftası nedeniyle ağız ve diş sağlığı konusunda bilinç ve farkındalık oluşturdu.
Şanlıurfa Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi 22-28 Kasım Toplum Ağız Diş Sağlığı Haftası nedeniyle ağız ve diş sağlığı konusunda bilinç ve farkındalık oluşturmak için ilk olarak hastane içerisinde muayeneye gelen hastalara diş sağlığı önemi anlatıldı. Ayrıca çocuk hastaların diş fırçalama alışkanlığına dikkat çekmek için diş macunu ve diş fırçası dağıtıldı. Şanlıurfa Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi Başhekimi Doktor Osman Çadırcı yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Pandemi döneminin başlangıcından beri özellikle diş hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız sahada filyasyon kapsamında hizmetlerini verdiler. Şu anda diş hekimlerimiz ağız ve diş sağlığı hizmeti vermeye devam ediyorlar. Tüm branşlarda hizmeti sunuyoruz.
22-28 Kasım Ağız ve Diş Sağlığı Haftası olması münasebetiyle farkındalık yaratmak için bugüne özel diş fırçası ve diş macunu dağıttık. Tüm sağlık çalışanlarımızın ve diş hekimlerimizin bu özel gününü kutluyor, onlara teşekkürü bir borç biliyorum.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde seyir halindeki tır bir anda alevlere teslim oldu. Alev alev yanan tır bir saatte söndürülebildi.
Ya ana yol buranın ismi ne diye geçiyor? Ana İpek yolu. İpek yolu. İpek yolu. Yolun tam üstünde
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde seyir halindeki tır bir anda alevlere teslim oldu.
araba yanıyor komple.
Mardin Şanlıurfa istikametine seyir halinde olan bir nakliye firmasına ait tırda bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Tırdan alevlerin yükseldiğini gören sürücü aracı ana yoldan çıkararak emniyet şeridine çekti. Tırın şoför kısmında meydana gelen olay yerine giden itfaiye ekipleri yangını yaklaşık bir saatlik çalışmayla kontrol altına aldı. Yangın nedeniyle karayolu araç trafiğine bir süreliğine kapatıldı. Olayla ilgili inceleme çalışmaları başlatıldı.
Şanlıurfa Spor Cumartesi günü Akhisar deplasmanı için hazırlıklarını sürdürüyor. Takım bugünkü antrenmanını iki grup halinde taktik çalışarak tamamladı.
Bu hafta deplasmanda Akhisarspor'la karşılaşacak Şanlıurfa Spor'da hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Karşılaşmadan 3 puanla ayrılmayı hedefleyen Sarı Yeşilli ekip antrenmanlarına kendi tesislerinde devam ediyor. Herhangi bir sakatlığın olmadığı takım bugünkü antrenmanına iki grup halinde taktik çalışarak tamamladı. Teknik direktör Ali Tandoğan'ın tüm futbolcularla yakından ilgilendiği antrenmana takım tam kadro katılım sağlarken başarılı altyapı oyuncularından Süleyman Demirkol'la Cebrail İrtürk de bugün itibariyle A takımda idmanlara başladı. Sarı Yeşilli ekip cumartesi günü Akhisar Stadyumunda saat 13'te Akhisarspor'la karşılaşacak.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.